Arkadaşlar merhaba, ben Mod Eryaman Okulu'ndan matematik öğretmeni Duygu. Bu videomuzun konusu parabol. Şimdi arkadaşlar parabol ne anlama geliyor? Parabol ikinci dereceden fonksiyonların grafiğine deniyor arkadaşlar. İkinci dereceden fonksiyonlar adı üstünde buradaki verilen fonksiyonda en yüksek derecenin 2 olması gerekiyor. Şimdi hemen birinci sorumuzla başlayalım. Fx eşittir a eksi 5 çarpı x küp artı x üzeri a eksi b artı 2 artı c fonksiyonu parabol olduğuna göre a, b ve x değerleri kaçtır diye soruyor. Burada arkadaşlar bizim yapmamız gereken şey şu. Biz parabolün ikinci dereceden bir fonksiyon olduğunu bildiğimiz için buradaki kuvvetleri inceleyeceğiz. Kuvvetin ikinci dereceden olması gerekiyor en yüksek derecesinin. Şimdi baktım burada x küp var. X küp parabolün denkleminde olamaz. O yüzden ne yapıyorum? Buradaki x küpü yok etmek için katsayısını sıfıra eşitliyorum. Daha sonra baktım burada arkadaşlar x sadece bir tane x'li terim var. Burada x'li terim olmadığı için demek ki benim buranın kuvvetini de 2 yapmam gerekiyor ki parabol belirtsin. O zaman diyorum ki a eksi 5'i sıfıra eşitleyelim. Buradan a eşittir 5 geldi. Daha sonra buradan da a eksi b artı 2 eşittir 2 olsun demiştik. Buradan a'yı arkadaşlar 5 bulduk. Şu 2 ile şu 2 gitti, 0 kaldı. 5 eksi b 0 ise b de buradan 5 olması gerekiyor. A'yı da B'yi de 5 olarak bulduk. Peki gelelim yerine yazdığımız zaman zaten şunun yerine 5 yazınca burası gidiyor komple. Sonra burada yerine yazınca burası x kare olduğunu biliyoruz. Artı c. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum var. C'nin yerine ne yazılırsa yazılsın. İlla ki burası artık bir parabol belirtiyor. Çünkü ikinci dereceden bir ifadeyi elde etmiş olduk. C burada herhangi bir değer alabilir. C'nin herhangi bir değer aldığını bildiğimiz için burada diyeceğiz ki C'nin kesin değerini bilemeyiz. Bütün değerleri alabilir. Şimdi geçtik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda fx parabol x eksenini kesmediğine göre m'nin alabileceği değer aralığı kaçtır? Şimdi bu soru için bir hatırlatma yazdım buraya arkadaşlar. Parabol x eksenini kesmiyorsa kök yoktur. Şöyle düşünün. Şimdi bir tane parabolümüz var. X eksenini kesmiyor. X eksenini kesmiyorsa eğer arkadaşlar bu parabolün x eksenini kestiği noktalara kök denir. Eğer hiçbir şekilde x eksenini kesmiyorsa parabolde Yani kök yoktur. Yani şu ifade çarpanlarına ayrılamıyor çünkü kök yok. Çarpanlarına ayrılamıyor, kök gelmiyorsa ikinci dereceden denklemlerden hatırlayın. Deltasını sıfırdan küçük alıyorduk. O zaman diyoruz ki arkadaşlar bu ifadenin deltasını bir inceleyelim. Delta dediğimiz b kare eksi 4ac değil miydi? Tabii ki buradaki a, b, c nereden geliyor diye sorarsanız burada ikinci dereceden denklemlerin genel formatını yazıyorum bakın. Şimdi burada deltayı bulabilmek için arkadaşlar, şimdi buradaki x'in katsayısına b diyoruz. X karenin katsayısına a diyoruz. Buradaki sabiti de c diyoruz. Burada biz kendi fonksiyonumuza göre alalım burayı. Delta'ya bir bakalım. B dediğimiz x'in katsayısıydı. Buradaki x'in katsayısı eksi 1. Eksi 1'in karesi. Eksi 4 çarpı a. A burada x karenin katsayısı olan eksi m'ye eşit. Çarpı c. C de burada sabit sayı olan 4'e eşit. Şimdi ben burayı arkadaşlar sıfırdan küçük yapacağım. Çünkü delta'nın sıfırdan küçük olmasını istiyorum kök olmadığı için. Eksi 1'in karesini aldım 1. Burayı eksi 4 çarpı 4'ten eksi 16, eksi m ile çarparsınız artı 16m yaptı. Küçüktür 0. 1'i karşıya atıyorum. 16m küçüktür. Eksi 1 geldi. Her tarafı da 16'ya bölüyorum. Eşitsizliklerde pozitif bir sayıya böldüğünüz zaman işaret yön değiştirmiyordu. Yani eksi 1 bölü 16'dan küçük geldi. M sayımız zaten bize m'nin alabileceği değer aralığını sormuştu. Bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, geldik 3. sorumuza. 3. sorumuzda diyor ki bize fx eşittir x kare eksi px artı 3p eksi 4 parabolü x eksenine teğet olduğuna göre p'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bu sefer yine hatırlatmamıza bakın. Parabol x eksenine teğetse, x eksenine teğet olma durumu şöyle arkadaşlar. Tabii parabol aşağı doğru bakan bir parabol de olabilir. Fark etmez. Şimdi burada x eksenine teğet olduğu zaman arkadaşlar biz bunu hatırlayın, bu tarz fonksiyon grafikleri verdiği zaman ikinci dereceden denklemlerde x eksenine teğet olan noktayı çift katlı kök olarak alıyorduk. Eğer çift katlı kök varsa yine ikinci dereceden denklemlerde delta'nın sıfıra eşit olması gerekiyordu. Yani burada delta'yı sıfıra eşit olarak alacağız. Şimdi o zaman diyorum ki hemen buradan da bir delta'yı bulalım yine. Delta'yı bulabilmek için yine b kare eksi 4ac yapacağız. Buradaki b dediğimiz sayı x'in katsayısıydı. Biraz önce gösterdik. X'in katsayısı burada eksi p. Eksi p'nin karesi eksi 4 çarpı a burada x karenin katsayısı, bu da zaten 1 olarak vermiş. C de burada sabit sayımız. Sabit sayımız da 3p eksi 4'müş.
Delta 0'a eşit olduğu için ben bu sayıyı 0'a eşitleyip burada P'yi bulacağım. Şimdi buradan eksi P, P'nin karesi P kare. Daha sonra burası eksi 4. Eksi 4'ü içeri dağıtırsak eksi 4 ile 3P'nin çarpımı eksi 12P. Daha sonra eksi 4 ile eksi 4'ü çarparsak artı 16 eşittir 0 oldu arkadaşlar. Şimdi ben burada çarpanlara ayırmaya kalksam bu ifade çarpanlara ayrılan bir ifade olmadığı için zaten bize soruda P'nin alabileceği değerler toplamını sormuş. Direkt olarak kısa yoldan bu ifadenin kökler toplamından P'nin alabileceği değerler toplamını bulmuş oluruz. Kökler toplamı da eksi B bölü A değil miydi? Eksi B'si burada eksi 12, A burada 1 olduğu için buradan da kökler toplamı 12. Yani P'nin alabileceği değerler toplamı 12 geldi arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya geçtim. Dördüncü soruda fx eşittir eksi x kare artı 6x artı 7 parabolünün tepe noktasının koordinatlarını bulalım ve fonksiyonun grafiğini çizelim demiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum da var. Fonksiyonun grafiğini çizebilmek için birkaç tane adımımız var. İlk başta şöyle diyeceğiz. X eksenine, hatta şöyle diyeyim, yazayım şöyle. X eksenine kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 veriyoruz. Y eksenine kestiği noktayı bulmak için de arkadaşlar x'e 0 veriyoruz. Yani bu sadece parabol için geçerli bir durum değil arkadaşlar. Grafik çiziminde mutlaka x ve y ekseni kestiği noktaları bulmak için bu işlemi yapmak zorundasınız. X ekseni kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 veriyorsun. Y ekseni kestiği noktayı bulmak için x'e 0 veriyorsun. Şimdi geçelim arkadaşlar. Tepe noktası bulma olayımız var. Tepe noktası bu parabolde arkadaşlar formülümüz T, R'ye K. R burada tepe noktasının apsisini veriyor. K da ordinatını veriyor. Şimdi burada R'yi bulabilmek için normalde arkadaşlar kökler toplamını eksi B bölü A'dan buluyorduk. Burada da arkadaşlar R'yi eksi B bölü 2A'dan buluyoruz. Şimdi burada R'yi götürüp, yani burada bulduğumuz değeri götürüp parabolde yerine yazdığımız zaman arkadaşlar o da bize ordinatını veriyor. Yani K'yı vermiş oluyor. Şimdi bu ilk başta bu adımı yapacağız. X ve Y ekseni kestiği noktaları bulacağız. Daha sonra tepe noktasını bulacağız. Daha sonra grafiği çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi o zaman ilk başta Y'ye 0 verip X'i kestiği noktayı bulalım. Y dediğimiz tabii ki fx, bunu biliyorsunuz. Y yerine 0'ı veriyorum. 0 eşittir eksi x kare artı 6x artı 7. Şimdi arkadaşlar bu tarz ifadelerde x'in X karenin önünde eksi olduğu zaman çarpanları ayırmakta zorlanabilirsiniz. O yüzden her tarafı eksiye bölebilirsiniz. 0'ı eksiye bölersen yine 0. Burayı böldük. X kare eksi 6x eksi 7. Bakın bu ifadeyi çarpanları ayırırken daha rahat yapacaksınız. Şimdi ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsam kaça kaç ayırırım? Eksi 7'ye artı 1 şeklinde. Burası da x'e x şeklinde çarpanlarına ayrıldı. O zaman diyorum ki x eksi 7 çarpı x artı 1 eşittir 0 oldu. Buradan kök olarak burayı 0'a eşitlersen x 7 geliyor. Burayı da 0'a eşitlediğin zaman x buradan eksi 1 geliyor. Demek ki bunlar bizim x eksenini kestiğimiz noktalar. Parabolümüzün x eksenini kestiği noktalar. Şimdi geldim y eksenini kestiği noktaları bulmak için. Şöyle yapacağım. Bu sefer de y eksenini kestiği noktaları bulmak için x'e 0 vereceğim. Şimdi y eşittir. X yerine 0 yazdım. Eksi 0'ın karesinden 0 oldu. 6 çarpı 0'dan 0 oldu. Artı 7 geldi. Yani y eşittir 7. Kısa yöntem olarak direkt şöyle de alabilirsiniz. Buradaki arkadaşlar sabit sayı direkt olarak y ekseni kestiği nokta. Şimdi y'yi kestiği noktayı da bulduk. X'i kestiği noktaları da bulduk. Şimdi bir de tepe noktasını bulup en sonda grafiğimizi çizelim. Tepe noktasını bulmak için dediğim gibi R'ye K yapıyorduk. R de eksi B bölü 2A'ydı. R'yi bulalım. Eksi B. B'si burada 6 değil mi arkadaşlar? X'in katsayısına B diyorduk. Eksi 6 bölü 2A. A burada x karenin katsayısı eksi 1 bakın. 2 ile çarparsam eksi 2. Eksi 6'yı eksi 2'ye böldük. 3 geldi. R'yi 3 bulduk. R'yi götürüp yerine yazdığım zaman arkadaşlar K'yı bulmam gerekiyor. Şimdi K eşittir F3 diyorum. 3'ü götürüp yerine yazınca eksi 3'ün karesi 9 artı 6 çarpı 3 18 artı 7. Buradan da 9 artı 7'den 16 geldi K'sı. Yani tepe noktası 3'e 16 noktasıymış. Bir de burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir durum daha var. O da şu. Kollarının yukarı mı aşağı mı doğru olduğunu bulabilmek için arkadaşlar buradaki x karenin katsayısına bakıyorsunuz. Eğer x karenin katsayısı eksi ise arkadaşlar parabolün kolları aşağı doğru olur. Bunu da unutmuyoruz. Önemli bir ayrıntı. Parabollerin kolları aşağı doğru. Şimdi o zaman dedik ki parabolün kolu aşağı doğru, onu tekrar yazmayayım. Hemen grafiğe bir bakalım.
Şimdi bakın arkadaşlar, tepe noktamız 3'e 16. Şimdi 3 şurada bir yerde, 16 yukarıda bir yerde. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum da var. X ekseni kestiği noktaları da yerleştirelim. 7'ye eksi 1 noktası. Şimdi 7 şurada, şöyle 3'ü güzel yazalım. 7 şurada, eksi 1 de şurada bir yerde. Şimdi burada arkadaşlar şöyle hepsini yazalım tek tek. Şöyle 3'ü 16'yı birleştirelim. Şimdi bakın demiştik ki kollar aşağı doğru. Aşağı doğru olduğu için şöyle aşağı doğru bakan bir parabol. X ekseni kestiği noktalardan bakın geçirdik. Y ekseni kestiği noktayı da 7 bulmuştuk. O zaman ben buraya 7 yazıyorum. Evet, geçtim diğer sorumuza. Şimdi 5. soruda arkadaşlar yukarıda tepe noktası t 3'e 1 olan fx fonksiyonu grafiği verilmiştir diyor. Fonksiyonun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi unutmayalım ki tepe noktası bilinen doğru denkleminin formülü bu şekilde. Fx eşittir a burada baş katsayımız x eksi r'nin karesi artı k şeklinde. Burada arkadaşlar tepe noktasını verdiği için ben buradaki formülde yerine yazacağım direkt olarak. Fx eşittir a çarpı x eksi bu r tepe noktasının apsisi anlamına geliyordu. Biraz önce gösterdik. Tepe noktasının apsisi 3 değil mi arkadaşlar? Bu r değeri. Ordinatta k değeri de burada 1 oldu. O zaman r yerine 3 yazarsam 3'ün karesi artı k yerine de 1 yazıyorum. Peki hocam ben buradaki a'yı nereden bulacağım? Ben buradaki a'yı şuradan bulacağım arkadaşlar. Bakın y ekseni kestiği noktayı 19 olarak vermiş bize. O zaman y ekseni kestiği nokta 19 ise arkadaşlar bu 19'un koordinatı aslında şöyle. X'i 0 olduğu için 0'ı 19 oldu bu nokta. Bu nokta ne demek? X yerine 0 ver, sonuç 19 çıksın. O zaman ben burada x yerine 0 yazıyorum. A çarpı 0 eksi 3 eksi 3 oluyor. Eksi 3'ün karesi 9 oldu. Artı 1. Şimdi buradan bunu da 19'a eşitlememizi istemiş. Şimdi 9a buradan 1'i karşıya atarsam 18a buradan 2 geldi. Baş katsayıyı buldum. Yerine yazıp artık denklemi oluşturuyorum. Fx eşittir. A'yı 2 buldum. Yerine yazarsam 2 çarpı x eksi 3'ün karesi artı 1 geldi. O da hangi şıkkımızda var bakın. C şıkkımızda varmış. Şimdi geçtim 6. soruya. 6. soruda bakın arkadaşlar x eksenini kestiği noktalar yani kökler verildiyse bakın x ekseni kestiği noktaları bilinen parabolün denklemi nasıl oluyormuş? Fx eşittir a çarpı x'ten X ekseni kestiği bir noktayı çıkarttık. Çarpı x'ten x ekseni kestiği diğer noktayı çıkarınca fonksiyonu oluşturabiliyoruz. O zaman yapalım bunu. Fx eşittir a çarpı, yine baş katsayımızın ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Buradan x eksi x1 yerine x ekseni kestiği birinci nokta olan 3'ü yazdım. Daha sonra da x2 yerine de eksi 1 yazıyorum. Eksi eksi 1 yazarsam artı 1 oldu arkadaşlar. Yine benim a'yı bulmam gerekiyor. A'yı bulabilmem için de yine bakın burada bize y ekseni kestiği noktayı vermiş. Y ekseni kestiği noktayı verdiyse dedik ki biraz önce de x'i 0'dır, y'si de eksi 1'dir. O zaman x yerine 0 yazınca sonucumun eksi 1'e eşit çıkması gerekiyor. F0 eşittir diyorum. A çarpı 0 yerine yazarsam burası eksi 3 oldu. 0 artı 1'den 1 oldu. Buranın da eksi 1'e eşit olması gerekiyormuş. Yani eksi 3a eşittir eksi 1 ise a buradan her tarafı eksi 3'e bölerseniz 1 bölü 3 gelmez mi arkadaşlar? 1 bölü 3 geldiyse a, sonra götürüp yerine yazıyorum a'yı. Fx eşittir 1 bölü 3 çarpı x eksi 3 çarpı x artı 1. Arkadaşlar şıklarda direkt olarak çarpanlarını ayırarak vermediği için bunları tek tek içeri dağıtırsanız 1 bölü 3 çarpı x kare oldu. Şurası eksi 3x, şurası artı x, eksi 3x artı x, eksi 2x yapar. En son eksi 3 ile de artı 1'i çarparsanız eksi 3 yaptı. O da hangi şıkkımızda varmış? D şıkkımızda.